Damarlarımızı şu mu tıkıyor, bu mu tıkıyor? Geçtiğimiz yıllarda hatırlarsınız bu tartışma böyle sanki iki taraf arasında bir mücadele gibi sürmüştü. Tartışmalar yanlış bir zemine oturtulduğu zaman doğru mesajlar verebilmek topluma, danışanlarımıza mümkün olmuyor. Bu konuya da şöyle bir büyüteç tutalım. Nedir damar dediğimiz? Vücudumuzdaki damarların görevi temiz kanı, kana ihtiyaç duyan organlara sunmak ve kirlenmiş kanı merkeze yani kalbe geri getirmek. Daha sonra akciğerlere gidecek. Bu kan temizlenecek. Tekrar atar damarlarla vücudu besleyecek. Bu atar damarlara tıp dilinde arter, toplar damarlara tıp dilinde ven adı veriliyor. İşte varisler şunlar bunlar, bunlar ven hastalığıdır. Toplar damar yetmezliği, venöz yetmezliği falan deriz. Bugünkü konumuz ise atar damarlar. Parmaklarımızdan pankreasımıza kadar, böbreklerimizden kalbe kadar, gözümüzden kulağımıza kadar, cildimize kadar bütün organlar arter yani atar damarlarla kendilerine getirilen temiz kana muhtaçlar. Bunu sağlayan atar damarlar vücudumuzda muazzam bir ağ durumundalar. Kalp tarafından pompalanan kan önce büyük atar damar olan aorta geçtikten sonra vücuda dağılıyor. Bu işlevi görebilmesi için atar damarların yani arterlerin iç cidarlarının pürüzsüz, pıhtıya müsaade etmeyen, yolu tıkamayan bir yapıda olmaları gerekiyor. Normal bir arter iç cidarı bu bakımdan bir doğa harikasıdır. Sadece bir boru değildir atar damar. Aynı zamanda bir pıhtı oluşumunu engelleyecek maddeleri salgılar. Hatta bir pıhtı oluşacak olsa onu eritecek maddeleri salgılar. Ve pek çok genişleme, büzüşme ihtiyaca göre fonksiyonu sağlar. Bunu yaparken de pek çok madde salgılar. Halen de araştırma halindedir. Bu arterlerimiz de aynen cildimiz, gözaltımız gibi, kaşlarımız, saçlarımız gibi bunlar da yaşlanabiliyorlar. İşte bu atar damarların yaşlanma sürecine ateroskleroz, damar sertliği adı verilmekte. Damarların iç cidarının normal mükemmel fonksiyonlarını kaybetmesi, Bir takım pıhtılara, akımda gecikmelere yol açacak yeni yapılar kazanması, hatta bu damar sertliğinin, çünkü bu adacıklar gibi plaklar halindedir. Bazı plakların büyüyerek adeta bir sihir gibi, böyle tepecikler gibi kan akımını tıkaması durumu var ki bunlara işte damar tıkanıklığı deniyor. Bugün tabii çok popüler, her gelen bir şey soruyor. Benim damarlarım nasıl diyor. Damar sözcüğü ürkütücü hastalıklar nedeniyle hepimizin zihnimize kazınmış bir şey. Hepimiz bunu birbirimize soruyoruz, konuşuyoruz, izliyoruz ekranlarda, medyada. Öyle ya, günümüz dünyasında birinci ölüm sebebi damar sertliği hastalıkları. Yani damarların yaşlanmasından, damarların tıkanmasından kaynaklanan başta kalp krizleri, felçler gibi damar sertliği hastalıkları. Dolayısıyla bu çok haklı bir endişe. Böbrek atar damarı tıkanıyorsa örneğin böbrek dokusu beslenemiyor. Böbrek dokusunun beslenememesi de enteresan bir sürü hastalıklara yol açıyor. Göz atar damarlarının yetersizliği ya da daralması ya da tıkanması görme işlevlerimizde bozulmalara yol açıyor. Beyne giden damarlarda damar sertliği olması ve darlıklar olması beynin bazı bölgelerinin kanlanamamasıyla sonuçlanabiliyor. Bunun gibi bunlar hepsi damar sertliği hastalıkları. Hatta daralmalar değil, bazı genişlemeler de damar sertliği hastalıkları. Örneğin aort genişlemesi, aort anevrizması büyük ölçüde çoğunlukla damar sertliği sonucunda oluşmuş bir şey. Damarlarımız da yaşlanabiliyor. Ama diğer dokularda olduğu gibi bazı kişilerde damar sertliği biraz daha erken gelişiyor. Kalkıp bakıyorsunuz 30'lu 40'lı yaşlarda damar sertliği gelişmiş. Bazı insanlarda 60-70 yaşına gelmesine rağmen çok az gelişiyor veya gelişmeyebiliyor. Peki damar sertliğinin sebebi ne? Şimdi damar sertliğinin sebebinin tek bir neden olarak ortaya konamaması nedeniyle geçtiğimiz yüzyılın başlarından itibaren geliştirilen, ortalarından itibaren diyeyim, risk faktörleri var. Örneğin sigara içenlerde damar sertliği hem daha erken gelişiyor, hem geliştikten sonra daha erken hastalıklara sebep olabiliyor, hem de o hastalıklar ağır seyredebiliyor. Bu ne demek? Bu bir risk faktörü. Neden? Neden? Sebep demiyoruz, risk faktörü diyoruz. Çünkü sigara içen insanların bir bölümünde olmuyor bu.
Ve sigara içmeyenlerde de olabiliyor. Ama sigara içenlerde daha çok oluyor. Bunun gibi tanımlanmış risk faktörleri var. Eminim bunları duydunuz, biliyorsunuz. Örneğin şeker hastalığı, örneğin çok yüksek kolesterol, örneğin yüksek tansiyon yani hipertansiyon, örneğin şişmanlık, örneğin hareketsiz yaşam, örneğin yeterince uyumamak, kalitesiz ve olması gerekenden kısa uyku süreleri, örneğin 45 yaşını geçmiş olmak erkek için, 55 yaşını geçmiş olmak kadın için, örneğin ailede erken damar sertliği hastaları gelişmiş olması nedeniyle bir kalıtımsal eğilim. Bunlar hepsi risk faktörleri. Olasılığı arttıran faktörlerdir. Damar sertliği geliştiği zaman plaklar halindedir damar içerisinde, iç cidarında, adacıklar halindedir. Darlık yapmayabilir, hatta genişlemeler yapabilir ama darlıklar da yapabiliyor. Bunları duyuyorsunuz. %40 darlık var, %30 darlık var, %80 darlık var. Bu darlıklar damarın iç akımını kısıtlayacak şekilde damar sertliği plaklarının tepecikler haline, sihir gibi tepecikler haline gelmesi ile oluşuyor. Dolayısıyla damarlarımızın uzun sürede tıkanmasına, daralmasına neden olan damar sertliği hastalıklarıdır. Damar sertliğinin kendisidir. Peki ikinci bir konu, damarlarımızın aniden tam olarak tıkanmasına ve ilgili organda krize yol açmasına, en meşhur kalp krizleri, felçler ve başka bir takım, akciğerlerde falan da var yani bir takım enfarktüs dediğimiz ani, çoğu zaman yaşamsal önem arz eden tablolar olmasına sebep olan nedir? Pıhtılar. Dolayısıyla aniden tıkanmaya yol açan şey pıhtılar iken o damarda pıhtılar oluşmasına zemin hazırlayan damar sertliğinin sebepleri ise çok. Yani çok faktörlü bir rahatsızlık. Dolayısıyla damarlarımızı kolesterol tıkamıyor, pıhtı tıkıyor. Damarlarımızı sigara tıkamıyor, şu tıkıyor gibi sözlerin, gibi bir takım önermelerin geçerliliği yok. Madem ki neredeyse her iki kişiden bir kişiyi, hadi 10 kişiden 4 kişiyi diyelim, ülkemizin verileri bu şekilde, bu kalp krizlerinden, felçlerden kaybediyoruz. O halde Bilhassa orta yaşı geçtikten sonra, orta yaşın içinde ilerlerken ve ileri yaşlarda damar sertliğine karşı koruyucu hekimlik uygulamalarını hakkıyla yerine getirmemiz gerekiyor yaşantımızda ve eğer ek önerileri varsa hekimlerimizin gerek ilaçlar gerek başka yöntemlerle önerilerinde. Damar sertliği hiç oluşmayan pırıl pırıl bir damar iç cidarında pıhtı oluşmaz. Pıhtılar oluşması için gerekli faktör olan damar sertliği hastalıkları tespit edildikten sonra bunlarla mücadele edilir. Oluşmasın diye mücadele edilir. Özetle damarlarımızı uzun sürede hasta eden, uzun sürede darlıklar gelişmesine neden olan faktörler çoktur. Ani tam tıkanmaya yol açan çoğu zaman neredeyse tamamına yakınında pıhtılardır. Damarlarımızı pıhtı tıkamıyor, şu tıkıyor, şu tıkıyor, pıhtı tıkıyor falan gibi bir takım şeyler birbirinin alternatifi değildirler. Hem damar sertliğine mücadele edeceğiz ki pıhtının zemini oluşmasın, hem de pıhtı riski olan durumlarda hekimlerin uygun gördüğü ilaçları kullanacağız. Hatta şimdi tabii ani tıkanmalarda da tedavi seçenekleri çok gelişti. İşte bir kalp krizinde biliyorsunuz hemen koroner anjiyografi laboratuvarına alınıp bu pıhtı çok tazeyken buraya balon stent işlemleri yaparak yaşam kurtarıcı müdahale gerçekleştirilmiş olabiliyor ki kalp krizlerinden ölüm oranı çok düştü, çok şükür ki. Aynı şekilde felçlere yol açan beynin bazı bölgelerinin tam tıkanmalarına karşı da yine böyle kateter yöntemleri ya da pıhtı eritici yöntemler gelişmiş durumda. Evet, damarlarımızı aniden tıkayan pıhtıdır. Damarlarımızı pıhtı için riskli yapan, zamanla yavaş yavaş tıkayan ise damar sertliğidir. Ve damar sertliğinin risk faktörleri az önce sıraladığımız ünlü risk faktörleridir.